İyisin.
Teşekkür ederim. Kozmetik Bank'a geldik. Daha önce Lamos'un orta boy ürününden aldık.
Evet.
Gayet güzeldi.
Ama şuradan geldin istedin niye yok, biraz bize kızdın.
Kullandık. Evet, şu anda istedik bulamadık.
Biraz bize
Kızım makinenin ne kelime?
<laughs> ne?
Öfkemiz yenik düştük. Sinirlendik. Dükkanı dağıtacaktık.
<laughs>
<laughs> Ve büyüğünden aldık.
Mecbur.
Kozmetik Bank'a çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Hangi salon hocam benim?
Ürünlerin Sercan Erkek Kuaförü.
Nerede hocam?
Ankara Pursaklar.
Evet.
Bizi izlemeye devam edin.
<laughs> Daha öğrenmişsin.
Kozmetik Bank'la.
Burada bizi efendim takip ediyorsun.
Tabi tabi kesinlikle.
WhatsApp grubumuzda. Evet.
WhatsApp grubumuzdan, Instagram grubunuzdan, her gruptan takip ediyoruz biz sizi.
Özellikle biz de bu ürünleri siz salon sahibi arkadaşlarımıza sunuyoruz. Ayrıca sizin bilmediğiniz bu MARİEN ürünlerimiz de gelmiş. Onları da size sunuyoruz.
Onlarla da ilgileneceğiz en kısa zamanda.
Marian ürünleri da size sunacağız.
En kısa zamanda. Güneş olur mu güneş ya?
Nur yağıyor. MARİEN ürünleri de size sunacağız artık. Evet. Şimdi Marien'i alın. Evet.
MARİEN aldım. Abdullah Reis önerdi.